Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil murselin. Seyyidina Muhammed ellezî tenhallu bihil ukad ve tenfericu bihil kürab ve tuqda bihil havaicu ve tunalu bihil regaibu ve husnul havatim. Ve yüsteskal gamamu bivecihil kerim ve ala alihi ve sahbihi ve sellem fi kulli lem'atin ve nefesin bi'adedi kulli ma'lumun lek. Aziz kardeşlerim, Ezan-ı Muhammedi'nin vaktine kadar bugün Cuma sohbetimizde sizlerle Ali İmran suresinden on dördüncü ayeti kerimeden başlamak üzere vaktimizin el verdiği ölçüde birkaç ayeti kerime üzerinde duracağız. Tevfik ve yardım Allah'tandır Celle Celaluhu. Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hak okuyacağım ilk ayeti kerimede bakalım bizlere hangi mesajı vermiş. Ali İmran suresi on dördüncü ayeti kerime. Estaizu billah, kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Züyyine linnâsi hubbu'ş-şehevâti minen nisâi vel benîne vel kanâtîril mukantarati minez-zehebi vel fiddati vel haylil musevvemeti vel en'âmi vel harth. Zâlike metâ'ul hayâtid dünya. Vallahu indehu husnul mâb. Evet kıymetli kardeşlerim, şimdi hep beraber inşallah ayeti kerimenin meali şerifi üzerinde, Türkçe anlamı üzerinde duralım. Züyyine süslendi, süslü gösterildi, tezyin edildi. Zaten Türkçemizde de tezyinat diye kullanılıyor. Süsleme sanatı, tezyinat. Mesela bunlardan yine kullandığım tabirlerden on iki, on iki imamdan birisi olan Ali Zeynel Abidin de Zeyn kelimesinden türeme bir isimle isimlendirilmiştir. Yani abidlerin, Allah'a ibadet yapanların süsü manasında. Züyyine linnâsi, insanlara süslü gösterildi, süslendi.
Ne süslendi, ne süslü gösterildi? Hubbu şehevati, tek tek sayıyor Cenab-ı Hak. Hangi hususların, hangi şeylerin Adem oğluna, insan oğluna, insana süslü gösterilmiş olduğunu bizlere tadat edip sayıyor, söylüyor, haber veriyor. İlk olarak hubbu şehevati, şe- şehvetlerin sevgisi. Hub sevgi demek, şehve, şehvet çoğul getirmiş şehvetler diye. Tabii şehvetler de kısım kısımdır. Kısımdır. Bir yeme içme şehveti vardır. Yeme içme. Bir de cinsel münasebetten meydana gelen bir şehevi arzu vardır. İşte bunların hepsini kastetmek üzere Cenab-ı Hak ister yeme içme şehveti olsun, ister cinsel münasebet şehveti olsun, insana diyor bunun sevgisinden bahsediyor Cenab-ı Hak. Yani buradaki sevgiden kasıt düşkünlük manasında. Yani bunlara düşkün olma manasında insanlara süslü gösterildi. Tabi bu şehvetlerin kısımlarının ne olduğunu Cenab-ı Hak detaylı bir şekilde bizlere beyan ediyor. Mini beyaniye ile bizlere diyor, örneklendirme yapıyor. Bu kesretten kinayedir tabii. Cenab-ı Hak en önemlilerini bize sayıyor. Minen nisai. Bakın bu şehvetlerin, şehevi arzuların bir kısmı, bunun sevgisinin bir kısmı neyle alakalı? Kadınlar ile alakalı diyor. Minen nisai, kadınlardan. Tabii kadınların tamamıyla alakalı değil, bir kısmıyla. Minen nisai vel benine, oğul evlatlardan. Tabii oğul evlat da nedir? Hubbu şehevata giriyor. Yani dedik ya, sadece şehvet dediğimiz zaman bu iştah kelimesi de buradan türemedir. Mesela biri bizi yemeğe davet etti. Ya iştahım yok deriz. İştahım yok. Yani şehvetim yok. İştahım yok manasında. Demek ki içme şehveti, yeme şehveti, başka giyim, kuşam, süslü görünme, yakışıklı görünme, güzel görünme şehveti, yani vitrine ait hususlar, oğul, evlat, mal, mülk, bunlar hepsi bu kısma giriyor. Vel benine, evlatlar, oğullardan, kadınlardan, vel kanatiril mukantarati ve kantar kelimesi de buradan türemedir değerli kardeşler. Yani yüklü miktarda, çoklu vaziyette, üst üste yığılmış vaziyette, mine zehebi vel fiddati, gümüş ve altından olan, gümüşe karşı olan, altına karşı olan, yani eşittir bugünkü manada söylersek para, yani para.
Vel haylil müsevvemeti ve işaretli at sevgisi. İşaretli at dediği tabi koşu atları, rahvan atlar, küheylanlar. Vel en'ami ve küçük baş olsun, büyük baş olsun hayvanlar. Yani bismil dediğimiz kurban edilebilecek vasıfları haiz hayvanlar. Vel harsi ve tarlalar, bostanlar, bahçeler. Bakın Cenab-ı Hakk'ın saydıkları neler? En başa neyi koydu? Hubbu şehvat derken üst başlık hubbu şehvat, yani şehvetlere karşı duyulan his ve arzu, sevgi, muhabbet. Bunları sayarken en başa Cenab-ı Hak neyi koydu? Birinci maddeye kadınları koydu. İkinci maddeye oğul, uşak, evlatları koydu. Üçüncü maddeye parayı koydu. Altın ve gümüş asıl paradır. Onun karşılığı bugünkü itibari para, kağıt para, madeni paradır. Sonraki maddeye neyi yerleştirdi? Vel haylil müsevvemeti. Şimdi işaretli at dediği o zaman Peygamber Efendimiz zamanında tabi Türklerin, ecdadımızın e, ehlileştirmiş olduğu bir hayvandır at. At hızı sembol eder. Hızı sembolize eder. Tabi Türk atlarından da nedir en Türk'ün ehlileştirdiği at? Ahal teke adı verilen attır. Böyle ceylan gibi e, arık, çok fazla kilosu olmayan, baktığın zaman sanki bir ceylan gibi vücudu, o kadar narin, güzel bir attır. Vel haylil müsevvemeti. Tabi Araplar da bu ata önem veriyorlar. Çünkü her ne kadar deveye de binmiş olsalar da at da savaşlarda hız yaptığından dolayı, hızlı intikali sağladığından dolayı o da bir savaş aracı olarak hem barışta hem savaşta kullanılan bir alet idi, bir enstrüman idi. Ondan dolayı ata da büyük önem veriliyor. At sevgisi de var, at muhabbeti ki Süleyman Aleyhisselam, Süleyman Peygamber at sevgisinden, kendisinin at sevdasına, at sevgisine düştüğünden haber verir. Kur'an-ı Kerim bize bunu anlatır. Tabi Süleyman Aleyhisselam'ın atları sevme meselesi, at muhabbeti ne diyor gerekçesinde? Ya Rabbi bana diyor seni hatırlattığı için seviyorum diyor. Yani oradaki Cenab-ı Hakk'ın kudretini, gücünü, sanatını atta gördüğünden dolayı. Çünkü peygamber bakışıyla normal bir insanın bakışı bir değildir. Vel en'ami vel harsi ve küçük baş olsun, büyük baş olsun hayvanların sevgisi, muhabbeti, vel harsi, ekin tarla, efendim bahçe, bostan sevgisi, bağ efendim sevgisi, bağ bahçe.
Zâlike metâ'ul hayâtid dünya. Bütün bunlar Cenab-ı Hakk'ın saydığı, bizim de söylemeye çalıştığımız <clears throat> hususların tamamı nedir diyor Cenab-ı Hak? Zâlike, işte bu metâ'ul hayâtid dünya. Dünya hayatının metaıdır. Dünya malıdır bunların hepsi. Hepsi dünya malıdır ve dünyada kalır ve fanidir. Eğer bize baki bir hayatı halidine fiha ebeda, müminler cennette sonsuza kadar kalacaklardır müjdesine eğer bizi ulaştıramıyor ise, yani sahip olduğumuz hatunlar, nikahımız altında olan hatun, hatunlar, oğul evlatlar, sahip olduğumuz imkanlar, para vesaire, bu ata bugün ne diyeceğiz? Tabi at bugün hala hayatını devam ettiriyor. At piyasadan çıkmış diye at çıkarsa yani hayatımız sıkıntıya girer. Yani en azından altılı ganyan oynayanların hayatı sıkıntıya girer. Orada hiç şüphemiz yok. Veli Efendi'ye atlar gelmezse sıkıntı meydana gelir. Dolayısıyla <clears throat> değerli kardeşler, bunun bugünkü karşılığı nedir? Otomobildir. Yani hususi kullandığımız, kapımızın önüne, dükkanımızın önüne çektiğimiz hususi ticari olsun veya binek olsun kullandığımız vasıtalardır. Bunun da sevgisi, muhabbeti vardır. Vel en'ami vel hars. Zalike meta'ul hayatid dünya. Bunların tamamı dünya hayatında geçerli olan, fani olan, sonu gelecek olan, geçici olan mallardır. Vallahu indehu husnul maab. Güzel akıbet, hayırlı akıbet, kalıcı akıbet Cenab-ı Hakk'ın katındadır, nezdindedir. Dünyada değil. Cenab-ı Hak ne diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Hazreti Allah katında dünyanın diyor bir sivrisineğin kanadı kadar değeri yoktur. Kıymeti harbiyesi yoktur. Tabi biz bu okumaları zahiri bir şekilde okuduğumuzdan dolayı zaman zaman yanlış anla, anlayıp yan gelip yatma durumlarına da girmişiz açıkçası. Bu da kötü olmuş. Yani bizi geri bırakan hususlardan birisi nedir aziz kardeşlerim? Ayetleri, hadisleri yanlış anlamak, yanlış yorumlamak, mesajı yanlış anlamak. Mesajı ıskaladığımız zaman ne oluyor? Tabi araya asırlar giriyor, devirler giriyor, çağlar giriyor ve günümüze gelinceye kadar, günümüze gelinceye kadar eğer biraz okuyup araştırmıyorsak, doğru ve hakikatin peşine düşmüyorsak, kulaktan dolma yanlış bir takım hurafelere kendimizi kaptırabiliriz.
Çünkü her şeyin üzerine toz konar. Şuradan bir hafta on gün eve uğramadığın zaman bir bakmışsın ki örümcek ne yapmış? Gelmiş hemen kapıya ağlarını germiştir. Her taraf tozlanmaya başlar. Örümcekler ağ germeye başlar. Yani sizin oradaki yokluğunuz hemen hissedilir. Bir hafta on gün sonra her taraf tozlanmaya, kirlenmeye, paslanmaya, örümcek ağlarıyla her taraf kaplanmaya başlar. İşte aynen bunun gibi dinin de üzerine bir takım tozlar ne yapar? Gelir üşüşür. Hurafe tozları gelir üşüşür. Hurafe ağları örülür. Ondan dolayı zaten Peygamber Efendimiz haber vermiştir aleyhissalatu vesselam. Her yüz yılın başında diyor Cenab-ı Peygamber, Cenab-ı Hak bu dini yenileyen, hurafelerden arındıran, onu asli hüviyetine irca ettiren bir alim gönderir, bir müceddit gönderir buyuruyor sahih, sağlam hadiste. Ondan dolayı aziz kardeşlerim, tabi bu bile suistimal edilmiştir. Ya bu bile, yani Peygamber Efendimizin haber verdiği bu müjde dahi ne yapılmıştır? Bazı çevrelerce e, suistimale uğramıştır. En güzel maksatla söylenmiş, en iyi amaçla söylenmiş bir cümle bile suistimal edilebilir. O zaman suistimale kapı aralamamak lazım. Doğru. Fakat insanın niyeti bozuk olunca, güzel görmek istemeyince, güzel bakmak istemeyince, güzel düşünmeyince illaki oradan bir suistimal çıkartabilir. Ondan dolayı bizim niyetimiz çok önemli. <clears throat> Bir sonraki ayete bakalım muhterem kardeşlerim. on beşinci ayet, Ali İmran suresi on beşinci ayet-i kerimede bakalım Cenab-ı Hak bizlere hangi mesajlarda bulunuyor, hangi mesajları bize veriyor. Kul diye başlayan bir ayet Peygamber Efendimiz'e, bütün Kur'an'daki kul ile başlayan ayetler değil mi? Gül yüzlü Muhammed Aleyhisselam Efendimiz'e söyle ya Muhammed diye emir sigasında gelen bir hitaptır. Gul de ki anlamında. De ki, söyle ki. Eunebbiukum bi hayrin min zalikum. Bir önceki ayete bağlı olarak de ki ya Muhammed, size bundan daha hayırlısını haber vereyim mi? Peki bundan daha hayırlısı dediği hangisi? Yani kadınlardan, dünyada olan kadınlardan, kadın muhabbeti, kadın sevgisi, oğul evlat sevgisi, para sevgisi, altın ve gümüş asli para ve bugünkü kağıt para ve bakımlı atlar, bugünkü arabalar vesaire, son model ve tarlalar, bağlar, bahçeler, bostanlar, bunlardan ekilebilen, yani ekilip biçilebilen, hasat edilebilen yerler, ürün veren yerler.
Bunlardan daha hayırlısını sana haber vereyim mi? Onlara söyle. Bu şekilde söyle. Size bunlardan daha iyisini, daha hayırlısını haber vereyim mi? Ey ashabım, ey ümmetim. Söyle onlara. Cenab-ı Hak daha hayırlısını kendisi söylüyor. Diyor ki, yani peygamberini hiçbir zaman yormaz Hazreti Allah. Peygamberini yormadığı gibi kullarını da yormaz. Yormamıştır da. Hep kolaylık getirmiştir. Dinimiz kolaylıktır. Hiçbir zorluğu yoktur. Bütün namazlar yavaş yavaş tadili erkana riayet ederek kılınmış olsa bir saatimizi almaz günde. Gün yirmi dört saat. E yirmi üç saatini dünyaya ayır, çoluk çocuğun rızkına çabala, bir saatini ahirete. Değmez mi? Dünya geçici, geçici olana yirmi üç saat ayırıyorsun. Kalıcı olan ahirete bir saatini ayıracaksın. E orada da cimrilik yapıyoruz. O bir saati de ayırmıyoruz. Bak şimdi kahvenin yanından geçtim geliyorum. Şakır şakır taş döşüyorlar. Şakırtıya durulmuyor. E kahvenin yanı başından geçtim. Bugün cuma, Allah'ın cuması. Sela verildi. Şakırtıya durulmuyor. Sanki ölmeyeceksin. Ha, musalla taşına konmayacaksın. Sanki senin selam verilmeyecek. Hep sen başkalarının selasını duyacaksın. Kusura bakma, bir günde bizim selamımızı verecekler. Ha, filanca ölmüş diyecekler. Filancanın babası diyecekler, ölmüş. Filancanın oğlu diyecekler, ölmüş. Filancanın gelini diyecekler, ölmüş. Filancanın kızı diyecekler, ölmüş. Allah'ın cuma günü, değil mi? Şakırtıya durulmuyor. Taş döşüyor adam. Şakır şukur. Ta kulaklarımıza geliyor, sokağa geliyor. Ondan sonra hocam havalar çok kurak gidiyor. Yağmur yağmıyor. Şöyle oluyor, böyle oluyor. Hazreti Allah'ın merhametini, rahmetini, şefkatini çekecek, celbedecek biz ne yapıyoruz? Sadece Hazreti Allah'ı öfkelendirmekten, kızdırmaktan, gazabını üzerimize çekmekten başka ne yapıyoruz? Onu memnun edecek bir söz mü söylüyoruz? Cenab-ı Hakk'ı memnun edecek bir davranışta mı bulunuyoruz? Fakir fukaraya yardım mı ediyoruz? Yetimlere, öksüzlere, dullara yardım mı ediyoruz? İlim talebesi